Sarı ve kırmızı size göre sadece bir renk ama Kenan'a göre engelli nöbeti. Her sabah evinden çıkıyor, hatalı park eden araçları renkli kartlarla uyarıyor. Hem kendi gibi olan engellilere yardımcı oluyor hem de duyarlılık yaratıyor.
Bugün beni engelledin.
Sarı, kırmızı, kendisine engel olana kart çıkartıyor, oyunu kurallarına göre oynuyor.
Herkese yardım etmeye çalışıyoruz.
Kenan Dolu yirmi yedi yaşında, on beş yaşında yakalandı kas hastalığına. O günden beri bu evden çıkamaz oldu. Gülbahar annenin gözü yaşlı çünkü daha önce de üç yavrusunu bu illet nedeniyle kaybetti. Kenan'ına bir şey olacak diye ödü kopuyor.
Sabahları yol aklıyorum, akşam onun yolunu gözlüyorum.
Kenan'ınki bir mücadele hikayesi. Kardeşleri gibi de kolay kolay vazgeçmeye niyeti yok. Kenan'ın evine çıkan bu rampa aslında tamamen merdivendi. Ne inebiliyor ne çıkabiliyor, tüm gün eve hapsoluyordu. Ancak bir ziyaret on iki yıllık hapis hayatını sona erdirdi. O isim Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç'tı ki seçim dönemi aday adayıydı. Evleri dolaşırken yolu Kenan'ın evine düştü.
Ali Bey dedi, siz aday adaysınız ama burada bana nasıl yardımcı olursunuz çıkmam için dışarı? E, arkadaşlarımızdan rica ettik sağ olsunlar. Hayırseverler yardımcı oldular. Buradaki bütün merdivenleri kaldırdılar, böyle bir rampa oluşturdular.
Kenan sözünü aldı, başkan da o sözü yerine getirdi.
Çok rahat bir şekilde dışarı çıkabiliyorum şu anda.
Merdivenler rampa oldu ama daha bitmemişti. Şimdi arızalı da olsa bir akülü araba aldı kendine. Kenan rampa engelini aştı ama başka engellere tahammülü yoktu. Futboldan esinlendi, bir sarı bir de kırmızı kart yaptı ve dışarıda yanlış park eden araçları uyarmaya başladı.
Bugün beni engelledin. Bir de aynı arabayı görürsem ikinci uyarı yapacağım.
Bu kez renk ne olacak?
Kırmızı olacak.
İstanbul bu. Yalnızca araçlar değil, yollar bile yürümek için işkence olabiliyor.
Bazı yollar evet çok bozuk kaldırımlar.
Üstüne bir de araba var.
Tabii üstüne bir de araba olunca yol daha çok daralıyor kaldırım. Bugün beni engelledi.
Yarın yine burada olursa?
Yarın burada olursa bu sefer de kırmızı kart. Eğer yine buradaysa şey, çektiriyorum.
Kenan'ın işi kolay değil ama onun azmiyle başa çıkmakta.
Bazen tepki alıyorum ama çok az yani, nadir oluyor.
Uyuyorlar mı uyarılarına?
Çoğu evet, çoğu anlayışla karşılıyor.
on iki yıl evde geçen bir hayat, rampayla değişen bir dünya ve kartlarla kazanılmaya çalışılan duyarlılık.
Bugün beni engelledin.